Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra tekrar video atıyorum. Neden arkadaşlar? Çünkü kendi kanalıma biraz uğraştım. Batuhan Arslan T V ile altı yüz abone yaptım arkadaşlar. E, ve bin abone doğru da gidiyoruz. Bu kanala da asla abone olmayı unutmayın. Bu kanalda iki yüz yapacağız inşallah. E, evet, on iki bin iki yüz kırk yedi kupayım. Nita'yı beş yüz kupa yapmaya çalışacağım ama bu videoda yapamam arkadaşlar. Yani imkansız. Karakterlerimi sizlere göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Evet. Colette, Surge, Genie, Spike, Gale. Sonrasında Nani, Mortis, Edgar. İşte bunlar normal karakterler. Çıkan karakterler. Evet arkadaşlar. E, uzatmadan oynamaya geçeyim. Evet, kamerayı şuradan direkt kapatayım. Videoyu durdurmadan oynamaya geçeyim arkadaşlar. Ee, dediğim gibi kendi kanalımla biraz uğraştığım için oraya video çektim. Çünkü oraya bayağı da video çekmiyordum. Tarih videosu çekiyorum arkadaşlar. Çekiyordum. Tarih videosunu da bıraktım. Ee, yani bıraktım sayılmaz. Yine tarih bilgilendirmeleri falan veriyorum ama tarihle ilgili değil arkadaşlar. Yeni şeye başladım işte. Kanalımı büyüttüm. Ee, arkadaşlar orada da en son videom YouTube kanalınız varsa orayı nasıl e, abonesini çoğaltacağınızı e, söyledim. En son videoda oydu. Ona da bakabilirsiniz. Bu arada beş yük olduk. Şunları alırsam yedi olacak. Evet, bu arada hedefim yirmi bin arkadaşlar. Hesabımı yirmi bin yapacağım. Ve karakter arkadaşlar. Karakter çıkaracağım. Ee, en son bana karakter Colette çıkmıştı. Ee, diye hatırlıyorum. Evet, Colette çıkmıştı. E, Colette de güzel karakter. Şu Spike'ı ben alayım. Bu arada bende de efsane olarak Spike var arkadaşlar. Spike güzel karakter. Hiç yükü yok ama burada bakın. Şurada hiç yükü yoktu, aldım. Ah. Shelly alabilir, alabilir arkadaşlar ama benim de yüküm çok. Bir dakika. Arkadaşlar bakın. TikTok'ta gördüğüm bir şey. Nasıl birinci olursunuz? Ya hayır öldürme, hayır öldürme, hayır hayır öldürme. Oh yes. Bu neydi be? Arkadaşlar bakın. Mesela şu benim e, şeyim olsun, düşman. Nasıl bin kupa yaparsın? Abi abi böyle dost olarak arkadaşlar. Öyle yapabilirsiniz. Ama öyle değil. Onun şakasına yapmışlar. E, bazen dost olabilirsiniz ama e, yani bir şey diyeceğim. E, şerefsizlik yapıp e, yani şey yapabilirsiniz. Gidip dostluktan çıkıp yapabilirsiniz. E, evet. Şimdi bir numara olduk. on kupamızı aldık. Ee, evet üç maç kazan. Bu arada görevi de tamamlıyoruz. Bu arada arkadaşlar e, dükkanımda neler var isterseniz bir görelim. E, dükkanımda E, Tara var. Keşke alabilseydim ama taşımı biriktiriyorum arkadaşlar. Taşımı biriktiriyorum. yetmiş beş taşım var. E, ben yani yetmiş beş taşı yüz altmış dokuz yaparak e, diğer sezon, diğer bakalım hangi karakter gelecek Albay Raf'tan sonra e, onu yapacağım arkadaşlar. O karakteri alacağım. E, Karlı olacak. Bu arada Albay Raf da çok güzel karakter cidden. Bence kutudan şu an arkadaşlar Leon Crow mu dersiniz? E, Crow'u da isterim yani Leon'u da isterim, Crow'u da isterim. İkisinin arasında hiçbir karar yapmam. Çünkü ikisi de çok güzel karakterler. Ama ben Crow ya, yani <laughs> kararsızım arkadaşlar. Ama Leon diyebilirim arkadaşlar. Yani Leon diyebilirim, aynen Leon derim ben. Çünkü Leon çok güzel bir karakter. Ama Crow da diyebilirim. Neyse boş verin şimdi. Aa, hayır, ortada kaldım. Çok basit öldüm ama. Burada yani öldüremezlerdi. Çok kötü oldu. Bu arada ee, Surge'la oynamak istiyorum arkadaşlar. Bu arada kulübe şöyle bir göstereyim. Batuhan Buğra kulübü. Buğra'yla işte benim arkadaşım Buğra'yla kulüp. Şimdi buradan hangisini alsam dört yüz doksan beş tamam. Dövüşçü şey alıyorum bu arada. Yiğit Efe Erol, Semih Özdemir T V, Batuhan Arslan T V, Miraç Gök kanallarına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız bizi çok sevindirirsiniz. Evet, Ebrar diye şöyle şunu bir dakika şunu alayım. Oha, öldürdü beni. Evet arkadaşlar, öldürdü beni. Vallahi helal olsun. Neyse arkadaşlar, daha demin çok kötü oynadık ama şimdi güzel oynayacağım diye düşünüyorum. Evet, şöyle. Şöyle. Şu kutuyu kırayım arkadaşlar. Bir dakika. Şu Dynamike alacağım ben. Şu Dynamike'ı alayım. Sonra şuradaki kutuyu alayım. Çünkü Dynamike beleş yüktü yani. E sonra şuradaki yükü alayım. Evet. Sonra şuradaki yükü de alayım. Şuradaki şöyle yapayım. Şöyle kaçıyorum. Aa, kaçmama gerek yok. Hayır, öldürme. Hayır. Hayır, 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 hayır. Keşke orada öldürürüm sandım. Ama öldüremedim arkadaşlar. beş yüz kupaydı, dört yüz doksan bir oldu ya. Çok kötü düşüyoruz. Neyse. Sıkıntı yok. Tekrar bakalım. Evet.
Bu arada bu video on like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, on like gelirse ikinci bölümünü atacağım. O da bir önemli sözcük, evet. Hayır hayır. Oy, çok iyi öldüm ha. Surge bayağı iyi oynuyor. Yani size göre kötü oynayabilirim ama bence bayağı iyi oynuyorum. Burada pusan birileri yok aynen. Olsaydı şu an beni öldürdü. Hatta kontrol yok, evet. Evet şöyle kırayım. Aha orada biri var. Seni alayım, bay bay. Evet ona görüşürüz dedik arkadaşlar. Siz de e, görüşürüz demişsinizdir. Evet, şunu da şöyle. Hop. Evet. Şaşırtma güzel arkadaşlar. Ben bu aksesuarı nereden almıştım? Aslında e, bayağı yedi, yedi level falan yaptım ben bunu. E, ama ben bunu yedinci levelde almadım. Bu arada öldüm. E, yedi level değil de altıydı herhalde. Ah, evet görevi tamamladık. Şimdi Spike'a veriyorum. E, şuradan gördüğünüz gibi güç puanı alıyoruz. Spike'a veriyorum arkadaşlar. Spike'ın e, on seviye yapacağım. Hem Power Play kısmını açmış olacağım arkadaşlar. Spike'a verdim. İnşallah yükseltme butonu açılmıştır. Bakıyorum açılmamış ya. Hala açılmamış. E, Spike on seviye yapacağım. Çünkü on, Spike'ı en sevdiğim karakter şu an benim karakterlerimin içinde. E, diğerlerini de seviyorum. Ama e, Spike ayrı. E, efsanevi. Evet bu arada elimde telefon tutacağı düştü. Evet. İyi, Spike iğne saçan kaktüs bombalar atar. Yani e, yıldız gücünü alacağım on seviye yapıp. Evet arkadaşlar bu arada son maç. Onu da söyleyeyim. Son maçı yapacağım şimdi. Bayağıdır video atmadığım için e, bir on dakikalık video yapayım dedim. Bu arada kusura bakmayın takipçilerimiz. Bayağıdır video atmadığımız için. Şöyle tak aldım. Gördüğünüz gibi. Hayır hayır. Hayır hayır sakın sakın sakın. Sakın bak sakın. Sakın diyorum sakın hayır sakın. Keşke ısın. Bakın arkadaşlar ışınlanmaya basacaktım. Gitti beni öldürdü. Yani kötü oldu ya. Evet arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Ee, daha böyle daha fazla video istiyorsanız kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ee, o zaman bay bay.